Emekli milyonlarca vatandaşa bayram ikramiyesi müjdesi. Emeklinin bayram ikramiyelerine zam geliyor. Bayram ikramiyelerine gelecek zam ile ilgili tahminler peş peşe yapıldı. Alınan bilgiye göre, bu konuda Maliye Bakanlığı ve AK Parti'nin ekonomi kurmayları bir çalışma yapıyor. Bütçeye maliyeti hesaplanıyor. Toplantılarda, bayram ikramiyesinin 2000 lira olması yönünde görüşler dile getirildiği öğrenildi. Maliyetin çok yüksek olacağının iddia edilmesi üzerine, bunun bir kurala bağlanması ve her yıl otomatik bir artış yapılması önerisi değerlendirildi. Milyonlarca emeklinin beklediği bayram ikramiyelerinin ilk bölümü bu ay yatırılacak. İkramiyeler emeklilerin hesabında olacak. Herhangi bir başvuruya gerek kalmayacak. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa, bu Ramazan bayramında 1100 lira olan ikramiye tutarı, 1500 civarına yükselecek. Öte yandan İş ve Sosyal Güvenlik uzmanı yazarımız Mert Nayır'ın Ankara kulislerinde konuşulan ikramiye müjdesini yazmıştı. Ramazan bayramında 2000 TL, Kurban bayramında ise 2000 TL emekli vatandaşlarımıza bayram ikramiyesi ödeneceğini dile getirmişti. Yeni emekli olanlar da bayram ikramiyesinden faydalanabilecek. Milyonlarca emeklinin beklediği bayram ikramiyelerinin ilk bölümü bu ay yatırılacak. İkramiyeler emeklilerin hesabında olacak. Herhangi bir başvuruya gerek kalmayacak. Yaklaşık 14 milyon emekli ve hak sahibi bayram ikramiyesi alacak. Her yıl Ramazan ve Kurban bayramlarında ödenen ikramiyelerin ilk bölümü bu ay sonunda emeklilerin hesabında olacak. Bayram ikramiyeleri SGK'dan yaşlılık, vazife malüllüğü, malullük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri alanlara ödenecek. Emekli ikramiyeleri bayramlardan önceki hafta içinde ödeniyor. Bu yıl Ramazan bayramı 2 ila 4 Mayıs'a denk geliyor. Ödemeler de 25 ila 30 Nisan tarihleri arasında yapılacak. Ayrıca SGK'dan aylık alan, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine de bayram ikramiyesi verilecek. Emeklilerin ikramiye için herhangi bir başvuru yapmasına gerek olmayacak. Maaşın yatırıldığı hesaba ikramiyeler de yatırılacak. İkramiyelerin yatırılacağı tarihler de belli oldu. Sırayla ödenecek. Emekli ikramiyeleri bayramlardan önceki hafta içinde ödeniyor. Bu yıl Ramazan bayramı 2 ila 4 Mayıs'a denk geliyor. Ödemeler de 25 ila 30 Nisan tarihleri arasında yapılacak. Emekli bayram ikramiyelerinin ilk ödemesi bu ay sonunda yapılacak. Yapılması planlanan artış ile ilgili düzenlemenin de önümüzdeki günlerde TBMM gündemine gelecek olan torba yasanın içinde yer alması planlanıyor. Şu anda 1100 TL olan ikramiyenin 1500 TL'ye çıkartılması için bir düzenleme yapılacağı konuşuluyor. Eğer bu formül kabul görürse ikramiyenin her yıl enflasyon kadar artırılması kesinlik kazanacak. Bu yıl içinde %36 artış olacak. Emeklilere TC kimlik numarasının son rakamına göre ödeme yapılacak. Böylece 3 ila 4 gün içinde tüm emeklilerin hesabına paralar yatırılmış olacak.
Kurban Bayramı ikramiyesi de 1 ila 8 Temmuz haftasında ödenecek. Bu hafta içinde emeklilerin ikinci 6 aylık zam oranları da belli olacak. İkramiyeden yararlanmak için ödemenin yapılacağı tarihte aylık almak şartı aranıyordu. Geçen yıl bu ibare, bayramın içinde bulunduğu ayda şeklinde değiştirildi. Mayıs ayı sonuna kadar emekli, dul ya da yetim aylığı bağlananlar da Ramazan Bayramı ikramiyesini alabilecek. Mayıs'tan sonra Temmuz sonuna kadar aylık bağlananlar ise Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanacak. Emeklilere ödenen bayram ikramiyesi son yapılan artışla birlikte 1100 TL'ye çıkartıldı. Toplamda emeklilere 2200 TL ödeniyor. Bu rakamın artırılması da gündemde. Kaç lira olacağı ile ilgili çalışmalar devam ediyor. İkramiyelerin bu yıl kaç lira olarak ödeneceği önümüzdeki günlerde belli olacak. Emeklilerin alacakları zam oranları için ilk 3 aylık rakam da ortaya çıktı. Buna göre 3 aylık enflasyon oranı %22,81 olarak belirlendi. Bu oran SSK ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışını belirlerken memurların ve memur emeklilerinin de enflasyon farkını ifade ediyor. Bu oranın üzerine 3 aylık enflasyon daha eklenince kesin rakam 3 Temmuz'da belirlenecek. 4000 TL ikramiye verilecek. İş ve Sosyal Güvenlik uzmanı yazarımız Mert Nayır'ın Ankara kulislerinde konuşulan ikramiye müjdesini yazmıştı. Ramazan Bayramı'nda 2000 TL, Kurban Bayramı'nda ise 2000 TL emekli vatandaşlarımıza bayram ikramiyesi ödeneceğini dile getirmişti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.